Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir kripto para analizi yapacağız. Şimdi geçenlerde arkadaşlar X R P'den bir hareket gelebileceğinden bahsetmiştik. Orada bir uyumsuzluk yakalamıştık. Onu sizlerle paylaşmıştım. Bugün X R P bir miktar e, ufak ufak hareketler yapmaya başladı. Özellikle N E O'dan çok ciddi hareketler geldi. Şimdi X R P'de e, önemli noktalar neler, bunlara değineceğim. Ama şimdi gene Bitcoin üzerinden başlıyorum. Şimdi arkadaşlar Bitcoin tüm piyasayı ilgilendirdiği için tabii e, videonun büyük kısmını Bitcoin'e ayırıyorum. Çünkü Bitcoin'in yapacağı hareketler arkadaşlar tüm kripto paraları ilgilendiren e, bir olay. Şimdi geçenki videoda hatırlarsanız bir uyumsuzluk oluşup oluşmayacağından bahsetmiştik. Bir de bir trade aralığı belirlemiştik. Yukarıda dokuz bin yedi yüz dolar, aşağıda dokuz bin üç yüz dolar. E, hatta illaki ben işte al sat yapmadan duramıyorum, kısa vade trade yapıyorum diye arkadaşlar varsa dokuz bin yedi yüze yaklaştığı yerlerde satış girilip dokuz bin üç yüze yaklaştığı yerlerde alış girilerek böyle kısa vadede değerlendirebilirler diye konuşmuştuk arkadaşlar. O noktalarda güzel biçimde çalıştı. dokuz bin yedi yüz civarlarında satış yediğini görüyoruz. Şimdi not almak isteyen arkadaşlar şunu bir kere not alsınlar arkadaşlar. Önemli olan nokta şu an üst nokta dokuz bin yedi yüz noktası. Yani biz eğer ki on bin beş yüz dolar seviyelerine tekrardan gitmek istiyorsak arkadaşlar dokuz bin yedi yüzün üstünde bir kapanış görmemiz gerekiyor. E, şu an için ben ne yapıyorum onu da söyleyeyim size. Şu anda arkadaşlar ben herhangi bir alış yapmış durumda değilim e, Bitcoin adına. E, çünkü arkadaşlar bu bölgelerde dediğim gibi ben izlemeyi öneriyorum. Eğer ki dokuz bin yedi yüzün üstünde bir kapanış görürsek tekrardan e, alım yapmayı planlıyorum ama şu an için onu daha yapmadım. E, dokuz bin yedi yüz dolar seviyesi arkadaşlar dediğim gibi önemli bir nokta. E, buranın üstünde bir kapanış görmemiz durumunda dediğim gibi on bin beş yüz dolar bandına kadar bir hareket alanı açılacaktır Bitcoin adına. Bugün de zaten gün içinde e, arkadaşlar dokuz bin yedi yüz seviyelerine kadar bir yükseliş geldi ama oradan hemen satış yedik. R S I'de arkadaşlar evet bir uyumsuzluk şu an için söz konusu. Bakın burada yükselen iki tane tepemiz mevcut ama R S I'ye baktığımız zaman bu bölgede e, eşit iki tane tepe görmekteyiz. Ama dediğim gibi şu anda benim izlediğim nokta uyumsuzluktan ziyade ben dokuz bin yedi yüz dolar seviyesini izliyorum. Yukarı yönlü hareketler için kritik seviye orası.
Şimdi buradan bir e, günlük baza bakalım arkadaşlar. Zaten günlük bazda geçenki konuştuğumuz videonun dışında ayrıyeten şu an için bir olay söz konusu değil arkadaşlar. Bakın buradan bir de haftalık baza geçelim. Şimdi haftalık bazda arkadaşlar bakın e, bulutun üst noktasını şu anda ikinci kez deniyoruz. Daha önce şu noktada denemiştik. E, geri çekildik arkadaşlar. Bulutun alt noktasını destek yaptı. E, ve ikinci zorlamasını yapıyor şu anda. Şimdi işte haftalık bazda da incelediğimiz zaman aslında dokuz bin yedi yüz dolar seviyesinin ne kadar önemli olduğunu buradan da görüyoruz. Neden diyeceksiniz? Bakın buradan çizgi grafiğine geçelim arkadaşlar. Çizgi grafiğine geçtiğimiz zaman da dostlar buradan eğer ki bu seviyelerin üstünde aşamazsak biz bakın burada haftalık bazda net bir biçimde arkadaşlar ikili tepe oluşacak. Şimdi bu ikili tepenin olayı ne? Bu ikili tepe arkadaşlar oluşursa, yani Bitcoin dokuz bin yedi yüz dolar bandının üstüne atamazsa kendisini, buradaki bu oluşum Bitcoin üstünde bir satış baskısı yaratacak ve bir miktar geri çekilmelere sebep olabilir. O yüzden arkadaşlar ben şu anda dediğim gibi bu seviyeyi izlemekteyim. Herhangi bir alış yapmış durumda değilim. Ama şu anda altcoin'ler biraz daha cazip duruyor. Neden cazip, cazip duruyor? Onlardan da bahsedeceğim. Ayrıca altcoin'ler adına arkadaşlar dikkat edilmesi gereken nokta neler? Onları konuşacağız. Şimdi altcoin'ler adına öncelikle arkadaşlar takip etmemiz gereken nokta Bitcoin dominansı. Bakın şu anda Bitcoin'in e, dominans grafiği açık karşımızda. E, bu dominans grafiğine nasıl ulaşırım diye arkadaşlar varsa da bakın TradingView'da arkadaşlar şu bölüme e, dominans yazdığınız zaman e, şu şekilde e, buradan bakın şuradaki B T C dominansına, yani bu şu an gördüğümüz grafiğe erişebilirsiniz. Şimdi bunu niye söyledim? E, çünkü burada takip edilmesi gereken bir nokta var. E, grafiğe de bu şekilde erişebilirsiniz yani. Şimdi arkadaşlar bakın burada e, şu bölgeyi görüyorsunuz. E, Bitcoin'in grafiğinde, e, dominansında belli bir süredir bir düşüş yaşanıyor. Zaten bu düşüşlerin etkisiyle, yani şuradaki düşüşlerin etkisiyle biz son zamanlarda e, özellikle altcoin'lerde, Ethereum'da, N E O'da arkadaşlar ciddi yükselişler gördük. Şimdi burada e, asıl takip edilmesi gereken nokta zaten e, Ichimoku bulutunu açtığınız zaman Ichimoku bulutu asıl kritik noktayı da çok güzel bir biçimde söylüyor. Bakın şurada bulutun üst noktasının e, düz bir çizgi halini aldığını görüyoruz Ichimoku bulutunda. Zaten Ichimoku bulutunda arkadaşlar bir göstergemiz düz bir çizgi halini alıyorsa bu ekstra önemli bir hale geliyordu. Zaten gelen hareketin de bakın tam olarak bu seviyenin üstüne oturduğunu görüyoruz. Şimdi burası kabaca altmış beş altmış altı seviyelerine denk geliyor. Şimdi buranın arkadaşlar altına inmesi durumunda zaten bulutun da altına geçmiş olacak. Buranın altı Bitcoin, özür dilerim altcoin'leri arkadaşlar ciddi manada rahatlatacaktır. Dominansı bu yüzden takip etmenizi öneriyorum. Altcoin'e yatırım, altcoin'lere yatırım yapan arkadaşlar varsa bu seviyenin altında kırılım yapılması, bir kapanış yapılması arkadaşlar altcoin'lerde bir miktar daha yükselişlere sebep olacaktır. Özellikle X R P'de belli başlı oluşumlar var. Şimdi onlara da değineceğim. Altcoin'ler adına Bitcoin dominansında dediğim gibi bu bulut seviyesini takip edeceğiz. Buranın altında bir kapanış görmemiz dediğim gibi altcoin'leri bir miktar daha yükseltecektir.
Şimdi buradan gelelim arkadaşlar X R P'ye. Şimdi X R P'nin Bitcoin bazındaki fiyatına baktığımız zaman e, dün, dün ya da ondan önceki gün arkadaşlar bu grafiğin size e, görüntüsünü paylaşmıştım resim olarak. E, bakın burada net bir biçimde arkadaşlar e, ikili dibi görüyorsunuz. Günlük bazda Bitcoin B T C grafiğinde. E, bakın R S I'de arkadaşlar çok güzel biçimde bir uyumsuzluk yakalamıştık. Hatta tam olarak şu bölgelerdeydi. Ben paylaştığım zaman e, bir miktar yükselişler geldi. Gördüğünüz gibi şuradaki e, ben paylaştıktan sonra iki tane yeşil mum kapattık. Aslında X R P'nin e, yükseliş beklememin sebebi işte buradaki grafikte yatıyor. Yani burada bildiğiniz gibi biz bunu yakaladıktan sonra ilk etapta buluta kadar bir yükseliş e, bekliyoruz. Tabi bulut seviyesi kaç diyen arkadaşlar var. Şimdi bu direkt X R P'nin grafiği değil arkadaşlar. X R P'nin Bitcoin bazındaki grafiği. Yani bu ne demek oluyor? Buradaki yükseliş e, şu anlama geliyor. X R P e, Bitcoin'e göre değerlenecek. O yüzden yani direkt burada bulut seviyesi veremiyoruz ama direkt X R P B T C yazdığınız zaman bu, bu, e, şeylere, bu grafiğe ulaşabilirsiniz. Takip etmeniz gereken noktada bakın burada bulutun üst noktası olacaktır. Yani X R P'de aslında şu anda yükseliş beklememin arkadaşlar ana sebebi şurada gördüğünüz, e, bu, e, grafikte, grafikten kaynaklanıyor. Ama şunu tekrardan altını çiziyorum. Bu X R P'nin Bitcoin bazındaki grafiği. Yani şu yüzden bu kadar üstünde duruyorum. Şimdi Bitcoin'de bir satış yersek arkadaşlar, Bitcoin'de den gelecek bir sert bir bas, e, satışın etkisi burada X R P'de, e, doğal olarak düşüşüne sebep olacaktır. Çünkü bu X R P'nin Bitcoin bazındaki, e, değerinden bahsediyoruz. Zaten, e, bu uyumsuzluk, e, yavaş yavaş çalışmaya başladı arkadaşlar. Bugün de bir miktar X R P pozitif ayrıştığını görüyoruz. Yani aslında işin özü şu demek: Bitcoin arkadaşlar yatay seyrine devam ederse X R P buluta kadar yükselecek. Aslında tam olarak kısa özeti, e, bu anlama geliyor. Şimdi gel gelelim X R P'ye. X R P'de önemli noktalar neresi? Hemen bir onlara değinip, e, videoyu bitireceğim. Şimdi bakın X R P'nin grafiğine günlük bazda baktığımız zaman zaten bize önemli seviyeyi bizim Ichimoku bulutumuz hemen söylüyor. Neresi arkadaşlar burası? Bakın burada günlük bazda bulutun üst noktası. Şimdi burada bu günlük bazda bulutun üst noktası kabaca nerelere denk geliyor? E, yirmi bir buçuk sentlere falan denk gelmekte. Şimdi buranın üstünde arkadaşlar günlük kapanışlar yapmamız, e, Bitcoin'i gördüğünüz gibi bulutun üstüne atacaktır. E, bulutun üstüne çıktıktan sonra zaten, e, biz yukarıya doğru sert hareketler gelmesini bekleriz. O yüzden, e, Bitcoin, e, özür diliyorum tekrardan, X R P adına takip etmemiz gereken nokta ilk etapta günlük bazda bulutun üst noktası olan, e, kabaca yirmi bir nokta beş sentler diyebiliriz. O seviyeleri takip edeceğiz. E, buraların üstünde kapanış yapılması durumunda X R P'de arkadaşlar alımlar hızlanacaktır. Peki nereye doğru alımlar gelebilir? Bakın hemen şuradan biraz grafiği geriye çektiğimiz zaman daha önce e, destek direnç noktası olarak çalışan şu bölgeyi görüyorsunuz. Kabaca burası yirmi dört sentlere denk geliyor. İlk etapta arkadaşlar, e, yirmi dört sentlere kadar bir yükseliş gelmesi bence muhtemel X R P adına.
X R P adına durumlar bu şekilde arkadaşlar. Ayrıyeten de saatlik bazlarda da tabi grafikleri inceleyebilirsiniz. X R P adına herhangi bir uyumsuzluk yakalama durumunda da arkadaşlar değerlendirilebilir. Şu an bir saatlik bazda fena durmuyor gördüğünüz gibi. Burada R S I'da ufaktan bir yetmiş bin seviyelerin üstüne atmış. Zaten oranın üstüne atmasıyla gelen mumların hacmini görüyorsunuz. Dediğim gibi altcoin'e yatırım yapan arkadaşlar dominans takip etsinler. Bir de ayrıyeten ben de aynı X R P B T C grafiğini açtım. O şekilde o noktalardan da arkadaşlar e, takibini yapıp analizleri önemli seviyeler e, belirlenebilir. E, şu an için durumlar bu şekilde arkadaşlar. E, yarın akşam tekrardan görüşmek üzere. Kanala destek olmak isteyen arkadaşlar katıl butonunu kullanarak e, kanala destek olabilirler. Ayrıca arkadaşlar o tarafta da e, böyle günlük bazda e, resim, kısa videolar tarzında e, paylaşımlar yapıyoruz. E, aylık on lira, günlük otuz kuruşa denk gelmekte. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.